YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Değerlendireceğim ilk olgu Bodrum'un Gümüşlük beldesinde bir tane bedensel engelli otuz altı yaşında Hasan Taban trafik kazasında hayatını kaybetmesiyle ilgili. Söz konusu videoyu izledim ve dokuz yaşında trafik kazası geçirip engelli kalan birisi otuz altı yaşında bir aracın çarpmasıyla hayatını yitirerek öldü. Karanlık, akşam olmuş. Yol kenarında ışıklandırma var gördüm ama gerçekten kör, çünkü arabalar karşı karşıya gelince o ışığın etkisiyle yaya kısımları karanlık oluyor. Buradaki sıkıntı şu: Türkiye'de bu tür yol falan yaparken ne kaldırımı düşünüyorlar, ne yayaların yürüyeceği yeri, ne bu işte bisiklet ya da motosiklet gibi şeylerin gideceği yeri. Bunları yapmıyorlar. Halbuki maliyet o kadar yüksek, o kadar paralar ödeniyor belediye tarafından, Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından. Ama hani yayalar nereden gider, işte araçlar nasıl gider, bisikletler vesaire nasıl gider, hiçbirisi yok. Böyle bir ölüm gerçekten hani benim de bildiğim bir bölge, benim de hep araba sürerken korktuğum bir bölge. Çünkü gerçekten karanlıkta kenarlar kör kalıyor ve hani karşıdan da araba gelince onun da etkisiyle görüş mesafesi çok kötü hale geldiği için gerçekten sıkıntılı, riskli bir durum ve Hasan Taban otuz altı yaşındaki şahsın ölümüne sebebiyet vermiş. Şimdi ikinci bir olgu Karabük'te kardeşini ve yengesini diyor, onun eşini herhalde öldüren bir Afganistanlı'dan. Karabük'te aslında bir tane Ganalı kız da öldürülmüştü. Bu sefer kendi içlerinde bir şey. Ganalı kızı hani Türkler öldürmüştü. Ama burada Afganistan uyruklu üç kişi aynı evde yaşıyorlar. Şaşırtıcı olan, benim şaşırdığım, ailenin beş de çocuğu var. Yani baba, anne, beş çocuk, bir de kardeş. Kardeş iki tane kardeşini yani ve onun eşini öldürüyor. beş çocuk hani yetim kaldı. Onları Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na almışlar. Şahıs da firar etmiş. Eski pazarda yakalamışlar. Ölenler işte yirmi dokuz yaşındaki abi, yirmi beş yaşındaki öldüren, yani kardeşini ve yengesini öldürmüş. yirmi beş ve yirmi yedi yaşında kardeşi falan vesaire. Öldüren de yirmi dokuz yaşında. Yani Afganistan'dan gelmişler. Kaç yıl oldu geleli bilmiyorum. beş çocuk. Çocukların doğmalık vatandaşlık hakkı var mı Türkiye'de? Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi. Bundan açıkçası emin değilim. Ama Karabük sonuç itibariyle işte Batı Karadeniz, Orta Karadeniz'e yakın bir bölge ve yaşayan birçok yabancı, şaşırtıcı.
Diğer bir acı olay İzmir'in Bornova ilçesinde on iki yaşındaki oğluyla ava çıkan Rıfat E yanlışlıkla diye ifade ediliyor. Oğlunun başına ateş almış tüfek ve ölümüne sebebiyet vermiş. Trajik bir olay. Artı İstanbul Esenyurt'ta alkollü bir sürücü, zaten yollar kötü, karlı vesaire. Esenyurt'ta hani Esenciles denen böyle kriminal bir bölge. yedi tane arabaya çarpmış. Bunu da görmüş tabi balkondan millet sesi duyunca inip şahsı dövmüşler. Bunun dışında genç bir kadın cezaevinden çıkan eşini bir hafta evvel çıkmış Konya'nın içinde Şerife Ç. otuz beş yaşında ve bir çocukları var. Cezaevinden çıkan da galericiymiş. otuz altı yaşında Ömer ve eve gece sıfır bir otuzda geldiğinde kavga etmişler ve kadın adamı bıçaklayarak öldürmüş. Yani genellikle hani kadın cinayeti görüyoruz ama bazen kadınlar da adamları öldürüyor. Böyle muhtelif vakalarda aktardım. Yine Adana'nın Seyhan ilçesi iki kız öğrenci kavga etmiş. Saç saça baş başa. Bunu da arkadaşları cep telefonuna kaydetmiş. Yani ayırmaktan ziyade. Gerçekten hani çocukların da psikolojisi artık bozuldu herhalde. Böyle bir şeye eğlence olarak kakara kikiri diye değerlendirip onların kavgasını bir de telefona kaydedip bir de yayınlıyorlar. Teşhir zaten günümüzün olgusu, gerçeği. Gerçekten kötü bir durum. Yine şiddet dolu iki olay. Bir tanesi Adana'nın Kozan ilçesinde yirmi üç yaşında Orhan Akçasu gece işte yürürken yolda, hep söylüyorum artık hani mümkün mertebe evden çıkmayacaksınız. İnsanlarla diyalog kuran, irtibat kuran şeylerden uzak duracaksınız ve mümkün mertebe sakin bir hayat yaşayacaksınız. M A diye biriyle sokakta tartışmış, o da bıçaklamış. Şahıs ölmüş anladığım kadarıyla. Yine benzer olarak Balıkesir Ayvalık'ta hem tabanca hem tüfekle vurulmuş bir kırk beş yaşında M K diye birinin cesedine bulmuşlar. Bu da şu açıdan şaşırtıcı. Ayvalık Balıkesir'in ama otopsi işlemi Bursa'da yapılıyor. Bursa Adli Tıp maalesef gerekeni yapmadığı için bu tür otopsi işlemleri Bursa'ya naklediliyor. Yoksa Balıkesir'de de adli tıp ekibi var ama maalesef onlar işte yapması gereken görevi Bursa'ya aktarmış vaziyetteler. Halbuki Balıkesir'in bir ilçesi. Böyle ülkemizde çok sayıda kriminal olay bu hafta sonu da ya da dün de yaşandı.